Meme protezleri ile ilgili pek çok şehir efsanesi bulunmaktadır. Bunlardan biri de protezlerin kansere neden olduğu ya da çabucak patladığıdır. Meme protezlerinin meme kanserine neden olduğu yanlış bir bilgidir. FDA'nin araştırmaları sonucunda protezlerin kanserojen olmadığı kanıtlanmıştır. Meme protezinin hemen patladığı ise kısmen yanlış bir bilgidir. Aşırı baskı ve basınç nedeniyle protezler patlayabilir. Ancak bu genellikle trafik kazası, bıçaklanma gibi ciddi yaralanmalar sırasında uygulanan ciddi basınç için geçerlidir. Günlük yaşantınızda meme protezinizin zarar görmesi oldukça düşük bir olasılıktır.